Rabbim size upuzun sağlıklı ömürler versin.
Amin, size de.
Ben sokak hayvanlarına bakan insanlara hastayım.
Ben de öyleyim. Buna da verdim iki tane.
Ben de bakıyorum.
Çok pahalı mamalar biliyorsun.
Evet öyle öyle.
İki tane verdim buna, yedi. Şimdi bir tane de bu yesin yani. Ona geliyor. Hayır. Hayır.
Sen hakkını yemişsin bir tanem.
İki tane verdim ama doymaz ki iki tane.
Burası. Evet doymaz doymaz doymaz.
Ne?
Doğru.
Ya bir sürü yemek atılıyor. Niye vermiyorlar bunları?
Ben bilmiyorum şey hanımefendi, hiç bilmiyorum.
Ben hiç anlamıyorum.
Anlamıyorum. İnsan evet aynen.
Anlayamıyorum. Üzülüyorum, sinirlerim bozuluyor ama yapacak hiçbir şey yok.
Alışmasınlar diye. Ben de bakıyorum yıllardır sokak hayvanlarına. Sen çocuklarım da bakıyor.
Ha, ben de. Bak, her gün bunları alıyorum. Besliyorum bunları. Bir de şey, ay başında aylığımı alınca
Allah bereket versin.
aldığım yerden itibaren gözümün gördüğünü herkese vermeye çalışıyorum.
Allah razı olsun.
Sizden de.
Rabbim sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler versin.
Abi size de.
Teşekkür ederim.
Biz bunları sevdiğimiz sürece inşallah bu Allah'ın izniyle bunları yaşatacağız.
Allah'a emanet olun sevgilerimle.
Sen de teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben de sizden teşekkür ederim.
Tamam.